Evet ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Kasım ayında biz yayları neler bekliyormuş. Biliyorsunuz haftalıklarda yeni format yapmıştım. Artık bunda da bir yeni format yapmanın zamanı gelmişti. Yeni formatımızda sevgili yaylar 4 tane yeni destemden, 4 tane en eski destemden ve elime 2 gün önce ulaştı ve benim favorim oldu. Favorim 4 tane de bu minnoş desteden toplamda 12 tane kart çekip bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım biz yaylar için ilk kartla başlayalım. Ne çıkacak bakalım. Şistyorka Meçi. Kılıçların altılısı. Kılıçların altılısı da der ki siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı. Aynı zamanda geçiş dönemini sembolize eder. Daha iyiye doğru. Tabii ikinci karta diğer kartların da kombinasyonuna bakacağız. Fakat şu pozisyonda tek kart olarak yorumladığımız zaman da diyebiliriz ki bir geçiş dönemi ne girdik artık diyebiliriz. Ne diyebiliriz? Ev değişikliği, mahalle değişikliği, şehir değişikliği, hatta ve hatta ülke değişikliği olarak da yorumlayabiliriz. Aynı zamanda tatilde bu illa böyle gidip bir hafta, 2 hafta, 10 gün kalma değil. Yani hafta sonu kaçamağı da olabilir. Neden olmasın? Ve bu kart bize der ki eğer ayrılık varsa ufukta, iş veya aşk konusunda ayrılık senin için iyi seçim der bu kart bizlere sevgili yaylar. Hadi bakalım. İkinci kartımız biz yaylar için. Paş Pentacle. Vay. Tılsımların prensi. Tılsımların prensi de nedir? Bu dönem parayla alakalı bir takım böyle küçük sürprizlerle, olumlu haberlerle karşılaşabiliriz. Aynı zamanda önümüze yepyeni bir seçenek çıkabilir ve bu seçeneği değerlendirmemiz gerektiğini aslında söyler bu kart bizlere. Aynı zamanda öğrenim kapasitemizin yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda ve eğer herhangi bir şey öğrenmek istiyorsak ki özellikle yabancı dil, ne diyebiliriz bununla alakalı? Tam zamanı. Eğer yabancı bir dil öğrenmek istiyorsak sevgili yaylar. Hadi bakalım.
Yeni bir takım parayla ilgili gelişmelerin de olacağını sembolize eder aynı zamanda bu kart bizlere. Hadi bakalım üçüncü kartımız biz yaylar için. Şöyle ortalardan çekelim bir tane. Vasmyorka Kupkov. Kupaların sekizlisi. Bakın kılıçların altılısı çıktı. Kupaların sekizlisi çıktı. İkisiyle beraber şöyle bir problem ortaya çıkıyor sevgili yaylar. Diyor ki sevgili yay, artık bir şeylerle bağlantını kopartmanın zamanı geldi. Yani bir takım şeyleri, bu duygusal yüklerin olabilir, bilinçaltındaki olumsuzlukların olabilir. Bir şeyleri artık geride bırakmanın vakti geldi. Çünkü bu senin ilerlemeni yavaşlatıyor der. Ve bunları geride bıraktıktan sonra artık özgürce kafanı kaldır, bir etrafına bak. Her zaman bir olanak vardır der bu kart bizlere. Hadi bakalım bu destenin dördüncü kartı biz yaylar için. Troika Jezlov. Asaların üçlüsü. Asaların üçlüsü der ki hedefle, hedefini belirle, plan yap, risk al. Bunları yaparsan çok büyük ve hızlı bir şekilde yükselirsin bu dönemde sevgili yay der. Veyahut ikinci şekilde yorumlamak istersek de diyebiliriz ki geçmişte veya yakın zamanda bir seçim yapmışızdır ve bu seçimin sonucunun olumlu olacağını sembolize eder aynı zamanda bu kart bizlere. Evet, geldik şimdi en eski desteme. Hadi bakalım en eski destemizi iyice bir karıştırdıktan sonra ilk kartımızı çekelim. Tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de nedir? Bu dönem çalışkan olacağımız, azimli olacağımız ve işimizde, hayatımızın her anlamında yüksek standartlarımızın olacağı, mükemmelliyetçi olacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda işle alakalı bir takım yazışmalar olabilir veya iş arıyoruzdur mesela. Bir takım yazışmalar yapıyoruzdur firmalarla. Bunların olumlu dönüşleri olabilir bizlere. Aynı zamanda İkiye ayrılır bu kartın yorumu. Bir tanesi der ki sen tecrübelerini insanlarınla paylaşacaksın bu dönemde veyahut da senin mesleğinde çok yüksek mertebede olan bir kişinin yeteneklerinden faydalanacaksın bu dönemde der. Bazı yaylar için de der ki kendi işini kurma veyahut kendi işini kurmak için bir adım atma veyahut artık planlama yapmaya başlamayı sembolize eder bu kart. Kariyerde de yükselmeyi sembolize eder sevgili yaylar. Hadi bakalım. Bu destenin ikinci kartı biz yaylar için. Tılsımların dörtlüsü. Güzel. Tılsımların dörtlüsü. Tılsımların dörtlüsü de nedir sevgili yaylar? Der ki bu dönem komünikasyon. Varsa yoksa komünikasyon, iletişim. İnsanlarla iletişim içinde olacağımız bir dönemi sembolize eder. Hem iş konusunda, kendi özel hayatımızda veyahut aşk konusunda hakikaten çok fazla telefon trafiğimizin de veyahut yazışma da diyebiliriz. Trafiğimizin, yani iletişim trafiğimizin olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart der ki bu dönem harcadığından fazlasını kazanırsın sevgili yay der. Kendimize karşı ve çok yakınlarımıza karşı elimizin açık olacağı, fakat böyle hani çok fazla da yakın olmadığımız arkadaş çevremize karşı da cimri demeyelim de tutumlu olacağımız bir dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Aynı zamanda tılsımların dörtlüsü pasif kazancı sembolize eder. Yani eğer pasif kazançla alakalı bir takım düşünceleriniz varsa bu dönem adım atmak için tam zamanı der bu kart bizlere. Aynı zamanda kendine yatırım. Kendine yatırımı sembolize eder. Kendine yatırım için tam zamanı der. Atıyorum bir kurs, bir şeyi uzun zamandır öğrenmek istiyorsunuzdur fakat bir türlü başlayamamışsınızdır. Tam zamanı. Genel kültür anlamında, güzellik anlamında ne bileyim işte gidersiniz dişlerinizi yaptırırsınız, güzellik operasyonları yaptırırsınız gibi. Sadece ve sadece kendine yatırım ve ufak orta ölçekli miras işleriyle de uğraşabilir bazı yaylar. Yani bu kart der ki bize paran her şeye yeter sevgili yay. Bu dönem. Hadi bakalım üçüncü kartımız sevgili yaylar için.
Çarşamba gününe çok dikkat, özellikle sevgili yaylar. Büyücü kartı çıktı. Büyücü kartı da nedir? Fikir, girişim, yükselme, büyüme. Fakat der ki hiç bekleme, ilk adımı sen at. İş konusunda da, aşk konusunda da veya diğer planlarımız konusunda da atıyorum. İşte yani şöyle olursa sigarayı bırakacağım. Şöyle olursa spora başlayacağım. Değil. Direkt başlamalısınız. Veya sigarayı bırakmalısınız. Veya diyet atıyorum. Örnekler çoğaltılabilir. Hemen başlamalısın der. Çünkü der bu kart, elinde başlamak için her şeye sahipsin der. Yani o güç var senin elinde der. Bakın masanın üstünde asa var. Tılsım var, kupa var, kılıç var. Yani elinde tüm fırsatlar var sevgili yay. Bunun gerisi artık senin bahane bulman der. Ve bu dönem inanılmaz derecede pozitif olacağımız, evren enerjisiyle pozitif olacağımız ve bu pozitif enerjiyi de insanlarla paylaşacağımız bir dönemi sembolize eder. Bakın enerjiyi alıp yeryüzüyle paylaşıyoruz. Dilekler, istekler, yani güller, zambaklar çok güzel bir şekilde bakın ve renkli renkli böyle hayatımıza girecek. Hadi bakalım. Son kartımız bu destenin. Biz yaylar için. Arkadaşlar iki tane birden çıktı ya. Paranın en yükseğinin, yani güçsüz arkanların en yüksek kartı. Tılsımların onlusu ve dünya kartı. Daha ne olsun sevgili yaylar, ve iki tane çıktı. O zaman öbür desteden üç tane çekeceğiz. Tılsımların onlusu. Ne diyebiliriz? Miras, veraset işleri, herhangi bir olayın zirvesini sembolize eder. Zirveye ulaşabilirsin. Buna gücün var der bu dönemde. Kariyer, kariyer atlama, maaşa zam, aile işine dahil olabilirsiniz bu dönemde sevgili yaylar. Ailenizin bir işi varsa eğer o işe dahil olabilirsiniz bu dönemde. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Tarihi bir yerlere İş görüşmesi olabilir, bir organizasyon olur veyahut da tamamıyla tatil amaçlı bir tarihi şehir olur, ülke olur, müze olur. Gideceğiniz, ziyaret edeceğiniz bir dönemi sembolize ediyor bu kart aynı zamanda. <clears throat> Zam alma, ev alma, ev alma ile alakalı ciddi konuşmaları da planlamaları da aileyle sembolize eder. Aynı zamanda <clears throat> tılsımların onlusu ve ne diyebiliriz? Parasal anlamda bir şey alacaksınızdır ve birazcık yetişmezse de eğer paranız, der ki aile desteği senin arkanda olacak bu dönemde sevgili yay der tılsımların onlusu bizlere. Aynı zamanda der ki eğer de bir mahkemen varsa mahkemenin de kazananı sen olacaksın der bu kart bizlere. Geldik tarot destesinin en özel iki kartından birine. Bir tanesi zaten Joker kartıdır. Bir tanesi de dünya kartı, hareket halinde resmedildiği söylenir büyük masterlarca. Ne diyebiliriz dünya kartıyla alakalı? Sonuç, zafer, hayatımızın bir sonraki levelini sembolize eder arkadaşlar bu kart. Der ki yerine getirme, uyum. Artık bir takım şeylere başlamışızdır. Mesela bir iş üstünde işte yükselmek istiyoruzdur. Atıyorum işte YouTube'a içerik üretiyoruzdur ve çok daha iyi bir yere gelmek istiyoruzdur. Sonuç. Çalışmaların sonucu, sonuca vardırırsın. Yani istediğin noktaya gelirsin. Bu dönemde der bu kart bizlere. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Terfi, vatandaşlığı sembolize eder aynı zamanda sevgili yaylar. Fakat her şey çok güzel, okey der bu kart ama bir de aması var. Madalyonun öteki yüzü. Şu konuda kendine dürüst ol sevgili yay der bu kart bizlere. Şu sorunun cevabını kesin bir şekilde kendine ver der. Yani başkasına açıklama yapmana gerek yok. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Hadi bakalım. Buradan da 3 kart çekeceğiz. Toplamda 12 kart olması için minnoş destem. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Baksanıza şu kadarcık. <laughs> Hadi bakalım. Minnoş destemizin de ilk kartını çekelim. Tatam.
Asaların dokuzlusu. Asaların dokuzlusu ile alakalı da ne diyebiliriz? Azimli olacağımız, metanetli olacağımız, dayanıklı olacağımız bir dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Ve der ki evet başarıya ulaşacaksın. Bu dönem kesinlikle sevgili yay, kan ter gözyaşı ve bu senin başarın olacak der. Yani kimse size gelip de ya ben şöyle demiştim de onun için böyle oldu, şöyle oldu da o yüzden sen bu yerlere geldin diyemeyecek kimse bizlere. Çünkü biz çok kolay bir şekilde şu cevabı verebiliriz. Hadi oradan, kan ter gözyaşı, her şeyi ben yaptım. Fakat geçmişten bu başarıya geldiğin yoldaki yaşadıklarından ders çıkart der bu kart bizlere. Hiçbir zaman unutma der. Hadi bakalım bu destenin ikinci kartı biz sevgili yaylar için. Artık ayağa kalkmanın zamanı geldi diyor. Yani bu kombinasyona bakarak sevgili yaylar, kılıçların onlusu. Kılıçların onlusundan çok korkarlar resimden dolayı. Fakat bakın güneş ağarmaya başlamış. Döngü bitişi, yeni döngünün başlangıcını sembolize eder. Ki zaten kılıçların altılısı da çıkmıştı bize. Gün doğmaya başladı diyor bu kart bizlere. Ayağa kalkma zamanı sevgili yay diyor. Artık ayağa kalkma zamanı. Ki yeni destede şöyledir. Bir tane cadı yerde yatıyor böyle. Sırtında kılıçlar var ve sihirli süpürgesine uzandı uzanacak böyle. Ve gün doğmaya başlamış arkada. Özgür kalmayı sembolize eder aynı zamanda. Diğer şartlarda da negatifinde de der ki yani arkanızdan bir takım işler çevrilebilir ve çok güvendiğiniz insanlardan sırtınızdan bir darbe alabilirsiniz der. Aynı zamanda bu dönem iğne ile alakalı bir takım şeylerle işlerimiz olabilir. Kan analizi olabilir, dövme olabilir, güzellik prosedürleri olabilir, akupunktur olabilir. Örnekler çoğaltılabilir sevgili yaylar. Hadi bakalım son kartımız biz sevgili yaylar için. Ekrana kaldırmak için böyle <laughs> karmam gerekiyor kartları. Hadi bakalım son kartımız biz yaylar için.
Sevgili yaylar, bu dönem hakikaten iş konusunda, aşk konusunda da özellikle hakikaten bir böyle ne diyorlar ona? Kuantum sıçraması mı deniyor? Kuantum sıçraması yaşayabileceğimiz bir dönemi sembolize ediyor. Çünkü imparatoriçe çıktı. İmparatoriçe de nedir? Kar, bolluk, zevk, yükselme, yaratıcılık, doğurganlık, güzellik, hanımefendilerin inanılmaz derecede kendini seksi hissedeceği, beyefendilerin inanılmaz derecede karizmatik hissedeceği, her iki tarafında kendini inanılmaz derecede özgüvenli hissedeceği bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart sanat, moda ve tarımla uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Neden? Tarımla uğraşan arkadaşlar için doğurganlık. Der ki hasatın bereketli olur. Yaratıcılık, sanat, moda, müzik, çok iyi eserler ortaya çıkartabilirsin der. Doğurganlık, tekrardan eğer çocuk planınız varsa bu dönem tam zamanı, çünkü doğurganlığın had safhasını gösteriyor bizlere. Zirveyi gösteriyor yani. Ve bu dönem libidomuzun da tavan olacağı bir dönemi gösteriyor sevgili yaylar. Evet ben dahil sevgili yaylar, bizler için Kasım ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmemiz dileğiyle hoşça kalın demeden önce eğer bu yeni formatı beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Tekrardan mükemmel bir ay geçirmemiz dileğiyle hoşça kalın.